Referrall Coin yenilikçi bir yapıya sahip Solana tabanlı bir kripto para birimidir ve geleceğin reklam odaklı madencilik teknolojisini kullanır. Sistemin gücü yapay zeka desteğiyle kullanıcıların zahmetsizce kazanç sağlamasına dayanır. İşte nasıl çalıştığı. Kolay kazanç mekanizması: sadece reklam linkinizi ve cüzdan adresinizi paylaşarak madencilik sürecine dahil olabilirsiniz. Gerisini yapay zeka hallediyor. Ödeme kolaylığı: kazançlarınız doğrudan Solana olarak cüzdanınıza aktarılır. Reklam geliri ve yüksek potansiyel getiri. Düşük piyasa değeriyle yatırımcılarına hem yüksek büyüme potansiyeli hem de reklam geliri sunar. Bitcoin'e meydan okuyor. Yenilikçi teknolojisi ve iş modeli sayesinde gelecekte Bitcoin'i geçmesi öngörülmekte. Referrall Coin yapay zekanın gücünü Solana'nın hız ve güvenilirliği ile birleştirerek hem yatırımcılarına hem de kullanıcılarına benzersiz fırsatlar sunuyor. Geleceğin reklam ve madencilik ekosistemine adım atmak için bu fırsatı kaçırmayın.